Babatorik.
Şampiyonlar Ligi'nde B grubunda Beşiktaş Manchester United deplasmanına gidiyor. İlk maçta Scholes'un o böyle hani trajik sayabileceğimiz golüyle 1-0 kaybetmişti Beşiktaş ama insanlarda şöyle bir algı oluşmuştu. Ya abi yakaladık, durdurduk adamları ama golü yedik falan gibi böyle bir hani bir kırılma anı olmuştu. Böyle bir neredeyse yeniyorduk hissiyatı falan vardı da ben pek o hissiyata düşenlerden de değilim açıkçası. Hani ne kadar bir Beşiktaşlı olsam bile hani o duygu bende oluşmamıştı. Çünkü arada büyük bir güç farkı vardı ve hani belli bir şey istediği gibi gitmişti. Zaten CSKA karşısında Manchester'ı izledim. Rusya'daki maçı izlediğimde hani onu gördüm. Yani bu bir stratejiydi. Bir deplasman stratejisi geliştirmişti Şampiyonlar Ligi için Ferguson ve hani uyutarak kazandılar. Bizi de öyle Beşiktaş'ı da öyle yendiler ve hani şeyi de CSKA'yı da öyle yendiler. Hani o yüzden bunun bir ölçü olmayacağı kanaatindeyim. Yani o 1-0'lık skor bu maç için hiçbir ölçü değil. Hani bu maçla ilgili yine söylencelerden bir tanesi Ferguson'un yedeklerle çıkacağı. Hani bunun da çok olumlu işte Berbatov'un ve Rooney'in forma giyemeyecek olduğu söyleniyor. Hani ben hani bunun da çok böyle mutluluk verici bir haber olduğu kanaatinde değilim. Çünkü zaten ellerinde muazzam bir kadroları var ve hani Macheda gibi bir forvetin, Owen gibi bir yani adamın tepeden tırnağa bir golcü. Hani bu kadar özellikli oyuncuların işte Nani gibi şeylerin işte iki sol bekle sağ bekin hani bunların varlığının bile hani aslında Manchester adına olumlu olduğunu ve hani onun da çok fazla kadronun ya da oyun yapısını değiştireceği kanaatinde değilim. Zaten Old Trafford'da oynanacak maç. Beşiktaş cephesinde hafta sonunun verdiği bir mutluluk var. Açıkçası moral var. Çünkü ligdeki seriyi hem uzattılar hem de açıkçası bence hani böyle can simidi gibi tutundular bu maça ve lige. Hani Fenerbahçe maçı o anlamda önemliydi ama Fenerbahçe maçının skoru belki çok net gözükebilir ama oynanan futbol anlamında ya da maçın kırılma anlarında hani genelde düşülen algı bu. Hani böyle bir müthiş oynadık, şey yaptık ama ben ona da çok katılanlardan da değilim. Hani oyunun böyle bir kırılma anları Beşiktaş'ın adına gelişti ve hani normalde ortada giden bir maç, hani kişisel görüşüm açıkçası bu maçla ilgili beraberlikti Fenerbahçe maçıyla ilgili zaten. Hani ortada giden bir maç hani o anlık şeyler içerisinde birkaç dakika içerisinde peş peşe gelen gollerle Beşiktaş lehine gelişti ve ondan sonrası zaten Kazım kırmızı kartıyla falan atıldı. Hani oyun anlamında Beşiktaş'ın zaten böyle üst seviyede olduğu kanaatinde değilim. Zaten hücum anlamında hala sıkıntılar devam ediyor. Beşiktaş'ın en iyi yeri savunması ve hani savunmanın iyiliği artık böyle daha da pekişmeye başladı. Daha da güçlenmeye başladı. Fenerbahçe bence zorlu, hani hücum oynayan takımlara göre hücum yani zorlu rakiplerden bir tanesiydi ve onların karşısında da sınandı ama Beşiktaş'ın hani Şampiyonlar Ligi ölçeği Turkcell Süper Lig ölçeğinden çok farklı ve hani oraya çıktığınızda hani Bu farkı çok rahat görüyorsunuz. Hani ligin az gol yiyen takımı Beşiktaş hani 4 maç oynamış ama kalesinde 6 gol görmüş mesela ve hala 1 gol atabilmiş. Hani o yüzden gerçekler biraz acı ama bunları hani konuşmak gerekiyor yorum yaparken. Bu sadece Beşiktaş'ın başına gelen bir şey de değil. Daha çok hani bütün takımlarımızın Avrupa sahnesinde o bizim biraz hissiyatlarımızla alakalı bir şey ama yaşadığı sıkıntı. Manchester hani yedek kadrosuyla da çıksa hani ne olursa olsun bu maçın favorisi. Ha bu maç Beşiktaş adına şöyle gelişebilir. Ben en olumlu senaryoyu düşünmek istiyorum. Hani o da şudur. Beşiktaş o yapabildiği şeylerden bir tanesi vardı. Wolfsburg deplasmanında hani içeride yapamadığı 3-0'lık mağlubiyet. Ama deplasmanda bir beraberliği 0-0'la almıştı. Çok önemli forvetleri, çok önemli gol silahları vardı Wolfsburg'un. Yani Wolfsburg iyi bir takım, yani böyle kanatlardan geliyorlar, ortadan geliyorlar. Gol atmak için her şeyi deniyorlar ve Beşiktaş bununla baş edebilmişti. Manchester'ın hani kadrosu dediğimiz gibi tecrübesi az. Hani ben yedek demiyorum ama tecrübesi az kadrosunu en iyi ihtimalle Beşiktaş durdurur ve hani durdurması da kendisi açısından hani yeterli değil. Zaten artık Şampiyonlar Ligi'ne veda etti ama hani Avrupa Ligi'nde devam etmesi için bile hani Beşiktaş'ın ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi Moskova'daki Wolfsburg galibiyeti. Yani CSKA'nın kaybetmesini, özellikle puan kaybetmesinin Beşiktaş'a çok yani en azından bir beraberlik. Zaten CSKA yendiği takdirde Beşiktaş'ın Avrupa Ligi şansı da kalmıyor. O yüzden kendi kaderine bağlı değil. Beşiktaş'ın bu maçta alabileceği en iyi sonuç, kendisine yeterli sonuç beraberliktir. Ama açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Bu maç ne kadar yedeklerle çıkan bir Manchester'la oynansa dahi hani bu maçın sonucu ya da bu maçın şöyle söyleyeyim, bu maçın favorisi Manchester gibi gözüküyor. Beşiktaş adına ve hani insanlar eğer bu maçla ilgili yorum yapacak insanlar eğer hani bir sürpriz anlamında bir şey arıyorlarsa bir Beşiktaş beraberliği bence bu maç için düşünülmesi, yani düşünülebilecek ihtimallerden bir tanesi. Ama açıkçası bu maçın favorisi Manchester United ama sürpriz arayanlar için Beşiktaş beraberliği tercih edilebilecek bir ihtimaldir diye düşünüyorum.
Babatorik.